Nasıl?
İyi abi şimdi durumlar. Parayı bulduktan sonra bayağı bir rahatladık.
Güzel.
Mahalleliye gereken yardımı da yaptık.
Güzel.
Abi tek sorun Gökhan abi.
Nasıl yani?
Abi çeneyi indirdikten sonra adam iyicene değişti. Bize çakal gibi davranıyor ya.
Siz de 40 kişi abi demeyin oğlum. Adamı rollendirmeyin o zaman.
Doğru söylüyorsun abi.
Ben konuşurum.
Tamam.
Vay Nizam Baba.
Aleykümselam Cihangir. Hoş geldin, geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Nasılsın, iyisin inşallah.
Çok şükür vallahi. Bizim oğlan boşta oturuyor. Ona bir iş bulsan kahvelere takılıyor, boş boş geziyor.
Ben onu yarın çağırtırayım. Bakın ne iş yapabilir. Sonra böyle bir benim de aklıma gelen bir iş. Ona ben uygun bir şey yapacağım.
He ya, bunalıma giriyor ya çocuk.
Kafanı yorma ya. Canımın içi. Selam söyle ablama.
Baş üstüne, baş üstüne.
Kafanı yorma, ben bir iki gün içinde dönüş yaparım sana.
Allah sizden razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Senden de razı olsun baba. Senden de razı olsun baba.